Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik, hafif, bulut gibi beyaz bir tatlı yapacağız. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerime geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir litre sütüm var. bir su bardağı dolusu iki yüz milimlik bardakla toz şekerim var. Bir su bardağından bir parmak eksik irmiğim var. Damla sakızlı vanilya şekerim var. Bir de ocaktan indirmeme yakın yarım yemek kaşığı civarında tereyağı kullanacağım. Sonrasında da soğuduktan sonra üzerine Hindistan cevizinden süsleyeceğim arkadaşlar. Malzemem bundan ibaret. Hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar şöyle bir parmak eksik e, irmiğimi boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim tencereme. Bir su bardağı dolusu şöyle gördüğünüz gibi toz şekerimi ilave ediyorum. Dediğim gibi şekerli istiyorsanız biraz daha hani tatlı olmasını isterseniz e, biraz daha çoğaltabilirsiniz. Bir buçuk bardak gibi. Ama ben bu şekilde yapacağım. Şöyle bir karıştırayım. Vanilya şekerini ve e, tereyağını sonrasında ilave edeceğim. Bir litre de sütümüzü ilave ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tatlım ocağa aldım. Yavaş yavaş karıştırarak pişiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tam ocaktan almam yakında vanilya şekerini ve e, birazcık tereyağını ilave edeceğim. Vanilya şekeri damla sakızlı olacak. Şimdi e, damla sakızının ağzını açtım. Vanilya şekerini mis gibi <laughs> kokuyor arkadaşlar. Siz sevmiyorsanız sade de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüze aratmasın. Artık e, Aydın'ımızda havalar ısınmaya başladı yavaş yavaş. E, sıcakta da böyle güzel hafif tatlılar güzel olur. Bir iki üç saat buzdolapta dinlendireceğim. Ondan sonra üzerine nasip olursa Hindistan cevizi yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde e, memlekette tatilimiz devam ediyor. Bakalım biraz da hayırlısı olsun. Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin arkadaşlar. Bu şekilde ben sizi sıkmayayım. Yavaş yavaş karıştırayım. Biraz e, pişme aşamasında, yani bitmesine yakın tekrar göstereceğim inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş koyulaşmaya başladı tatlım. Şimdi e, yarım yemek kaşığı gibi tereyağımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de damla sakızlı vanilyamı ilave ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bismillah. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Bir iki dakika daha hemen karıştırayım. Ocağımın altını kapatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı koyulaştı. Borcamımı dökerken tekrar görüşürüz. Gördüğünüz gibi pıt pıt etmeye başladı. Arkadaşlar şöyle borcamı ısladım biraz suyla. Ee, şu tatlımız da şöyle hazır. Şimdi artık döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlarım şöyle tatlımın dikdörtgen bir borcamım vardı. Onu boşalttım. Şimdi biraz soğumayı bırakacağım. Biraz dışarıda soğuduktan sonra buzdolabına koyacağım. Bir iki saat sonra üzerini süsleyeceğim. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlarım tatlımı buzdolaptan çıkardım. Yaklaşık üç saat falan buzdolapta kaldı. Şimdi artık üzerine Hindistan cevizi yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım şimdi de tatlımı kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dikdörtgen biçimde keseceğim. Yok, kare kare keseceğim. Borcamım dikdörtgendi. Ben kare kare keseceğim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik, güzel bir tatlı yaptık. Ben sonrasında Hindistan cevizinin üzerine birazcık tarçın e, serptim. İsterseniz o şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Memleketim Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.